Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bugün dayım, anam beraber yonca sulamaya geldik. Çok sıcak ve yoncamız çok susamış. Bakamadık. Bugün geldik bakalım. Dayım şimdi motorun başında. Şöyle göstereyim buraları sizlere. Anam da dayımın ineklerini gidiyor burada. Yayısını değil mi anne?
Şöyle gölgeye bir ahır yaparız böyle Fatih.
Tabii canım. İleride arkadaşlar böyle bir iki tane biz de inek alacağız.
İki inek bize yeter.
Yeter. Buraya bir afur.
Yanına da 2 veya 3 küçük buzağı.
Ha, küçük buzağlar dolu.
Arkasında hani.
Buraya kalan yere de yonca ekeceğiz bu taraflara.
Şurada yonca oldu yine. Burayı da gayrı. Bir tek bostanı çayın kenarı yeter.
Bundan kaç sene önce ana biz inek sattıydık dayıma? 25 sene oldu mu?
25 olmadı Fatih.
İşte arkadaş
Koyunların içinde bir tek ineğim vardı.
çocuğudum ben o zaman işte. Kara bir ineğimiz vardı.
Ha.
Sonra dayıma sattı babam. Koyunları çoğalttı. Sonra dayım ya en az yani 20-25 senenin içinde yani bu olayla.
Aşağı 20 falan olmuş.
Evet. Dayım da 13 tane falan oldu diye o inekten diye.
20 olmadı belki de Fatih. Biz koyunları alalı 15. 15 16.
Yok önceki koyunla, bunda değil.
Bunlar değil mi?
Tabii sen ne diyorsun? Ben ineğe o zaman ıslah düşürdüydüm, küçüğüydüm. Tabii ilkokula gidiyordum ben o zaman.
Ta onun sülalesinden bunlar.
Yani
Bir tek karı neyden mi maşallah o gibi inek.
neyle sütü çıkardı.
Kara sığır gibiydi ama göğsü öyle yere değerdi.
Sonra arkadaşlar dayım veterinerden işte iğneleyerek hayvanları bu şekilde böyle simentere döndüler. Ta onun yavrularıymış, dayıma sordum da.
Ya. Geçen sene de dayımla birlik baktık bunlara.
Ya
Beraber. Bunlar onun sülalesi.
şöyle tabii canım.
Sülale gidiyor yani öyle.
İleride biz de arkadaşlar bu şekilde bir iki tane inek geçeceğiz.
İki inek alırız, bir de makine alırız. Ben sağamayınca sen sağarsın.
Buraya bir de yani makineyle şimdi kolay. Makineyi takıyorsun hemen tıkır tıkır
Tabii.
şey yapıyor. Sütünü sağıyor.
Oradan. Ne edelim? Hayatı bir şekilde devam ettirip gideceğiz.
Evet. Şöyle çayın kenarına doğru gidelim arkadaşlar.
15-20 tavuk alırız. İki inek.
Salih'in tavukları var zaten. Yoncamızı kışa hazırlık arkadaşlar. Dayım da burada. Beraber geldik.
Motorumuzu da göstereceğim sizlere. Küçük motor aldık ta bundan 7-8 sene önce. Dayı kolay gelsin.
Eyvallah dayı, hoş geldin. Ya Fatih dayısının benzin. Orada yüksek yer var, zor aşırıyor biraz benzini.
Motor zorlanıyor değil mi?
Evet, zorlanıyor, evet.
Şeyde dayı kanalda su olsaydı burada çıkar su vardı arkadaşlar.
Evet, kanalda su olsaydı oldu ama motor suyu bıraktı.
Çıkar su kesilmiş. Çok sıcak ve çok.
Suyu bıraktı. Şunu bir aldırayım ben suyu. Suyu bıraktı dayısının.
Suyumuz burada. Yoncanın içine doğru gidiyor.
Bak geldi.
Zorlanıyor değil mi dayı?
Evet evet. Nuh Bey'in santravici vardı. Nuh Bey'in. Hı?
Santreviç mi? İşte biz bundan atar diye geldik.
He.
Daha olmasa Santrevic'le
Ya bundan dayısını var ya vurmuş ya bu borla buradayken. Anlıyor musun?
bırakırım boruları buraya, sorun değil.
He. Çaydan geleceğim, boruları buraya bırak.
Santrevici. Tabii.
Anlıyor musun? Çaydan gel. Hemen oradan var ya bak şey gelip koşmuşlar Hasan gel.
Evet.
Oradan burayı zor bir şey değil. Bundan buraya motoru zorlarız. Motoru yakacağız yani. Benzinli. Orada bir yükseklik yer var ya, orada aşıması zor oluyor.
Evet. Tamam dayı. Biraz işte dediğim gibi sulandığı kadar sulansın.
Yani. Evet, evet.
Daha olmasa santrevice takarız. Bir saatte sular geçeriz.
Ya işte zamanında bakılamadı işte oldu. Bazı hadiseler mesela dayısının oğlu.
Ne yapalım dayı? Evet şöyle gidelim arkadaşlar çayın kenarına doğru.
Irmakta da su azalmış olsun ya.
Irmakta da su kesildi. Herkes su suluyor.
Evet, evet.
Pancar ekenle yonca suluyor.
Evet.
Herkes bir yandan iş başında tarlalarda. Yağmur gelecek diye ama hava raporunda
Ya çok kurak gitti dayısın ya.
bakalım.
Uzun yağlışın uzun kurağı oluyordu.
Çok.
Uzun kurağında uzun yağlışın da uzun kurağı oluyor.
Evet.
Yani çok yağdı bu sene, Allah'ıma şükür olsun.
Yağdı maşallah ama sonradan da çok kurak gitti arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Kabaklarımız burada. Kabaklarımızı çapa yap dedim daha önceki videolarımızda gördüğünüz. Irmağı da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Çünkü ırmakta artık su yok derecede azaldı yani.
Taşıması zor oluyor. Motor çukurda kalıyor.
Evet.
Burada hani çay ırmak aşağı inmiş. Aslında beyaz su akıyor motorumuz da.
Evet.
Irmak aşağıda kaldığı için rampayı çıkartmasında zorlanıyor motorumuz.
Baksana dayı motorda ufak kalıyor.
Evet, evet, evet. İlla bak.
Biz bunları kavakları diktiğimiz zaman öbür tarlalara kavak suluyorduk biz bundan.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Yine yani ufak bahçe sulamaya yeter bu şu anda da. Bahçe için icap.
Şey yapıyor, zorlanıyor buradan çıkartırken yokuş yukarı.
Evet, evet, evet. Yama burası yama ya da ondan kaynaklanıyor.
Evet ya işte arkadaşlar santrevit çalışıyor orada.
Ondan. Santrifüj olacak öyle olsun yapıyor.
Sarımsaklarımızı suluyorduk zamanında.
Boruları buraya koy bak sen ne yap biliyor musun? Boruları buraya bırak. Santrifüjü hazır mı senin onda alıcısını oluyor. Hemen çayın ortasına bırakıyor.
Tabii canım.
Ha, buradan al. Buradan ne su motoruyla ne bir şeyden ondan sonra. Dökmüyor.
Bundan bekleyene kadar değil mi dayı?
Ha bunlar yok. Bu çalışma fazla.
Baksana herkes su suladığı için.
Evet.
Ama normal bahçede olsa değil mi?
Yeter yok sen bu işe ne?
Bahçede olsa arkadaşlar bahçe sulamaya yetiyor. Bak şöyle göstereyim.
Evet.
Küçük ama üçlük bir daha. Borusu bayağı bir büyük yani üçlük.
Beyaz su atıyor canım. Beyaz su atıyor. Beyaz su atıyor. Su atıyor. Ya Allah'ıma şükür olsun. Yine su var ya, bu kesilmedi ırmaklarımız kesilmedi.
Evet.
Yine var yani.
Herkes mısır suluyor değil mi şimdi? Pancar suluyorlar.
Ya da şimdi şey var da barajdan su gelecek de onu hani herkese bölüm bölüm dağıtıyorlar ya.
Evet.
Bu ara biraz bölünmesi lakin 10-15 günde bir geliyor. 10-15 günde hava şeyde de susuyor mahsulle de. O yüzden de vatandaş kendi imkanlarıyla santreviciydi, su motoruydu.
Tabii.
Sulamaya çalışıyorlar.
Tabii.
Evet. Sulamaya çalışıyorlar. Şunu yalan tarafa mı alıverin suyu ondan sonra.
Olu dayı.
Şu 25 lira bu boruda da vardı ben alırım suyu.
Şöyle ırmağın kenarına doğru inelim arkadaşlar. Ya küçük motorumuz burada. Yukarı biraz atarken suyu zorlanıyor arkadaşlar. Tabii kışın arkadaşlar buralardan büyük selle geliyor. Ama hiç balık yok. Bakalım şöyle derin yerlere balık var mı?
Dayı. Küçük motor deyip geçme, görüyor musun? Tam su tam buralara gelmiş bak. Bayağı da su atıyor arkadaşlar.
Ya be, atıyor, atıyor be ya.
Oo.
Atıyor bak ya.
Atıyor atıyor.
Yoncamız yanmış ya.
Hala.
Ha. Domates de azıcık çalışalım.
Senin niye sen hep yesem senin
Şu yanan yerleri ne edelim?
Yani.
Yağmur inşallah yağacak.
Ne kaç dakika kaldı? Tamam.
Kendi başıma tıkır tıkır sulardım onu.
Çalışıyor ya, çalışmaz olur mu? Hem küçük motor var, gördün değil mi?
Evet.
Ondan ayrı sürüyorsun, büyüğünden ayrı sürüyorsun yani, var ya.
Ben onu 500'e aldım bunu tam 7 sene var.
Evet, evet.
Ya uzun zamandır hiç onu biz çalışmadık. Hep santreviciyle iş yaptığımız için. İşte bugün ilk defa.
Bir güne bu şeyde şeyini kandırıyor.
Şu yanan yerleri sulayıveririz ne edelim?
Baksa yok ya, su geldi maşallah. Bak.
Fatih sen bir benzin var, bir benzin.
Bayağı akıyor.
Şey yaparız dayı ya, sıkıntı yok.
Benzin ama ya, çabuk suladın ama.
Şey, burada yok.
Benzin fark etmiyor ama.
Kırda da yok işin kötüsü. Germecem gitmeli diyorum.
Gelmezsen olsa gelecek.
Dayı seninkiyle geziyele.
Ne deme?
Yonca da baksa.
Ya ben yonca kullanırım da su motor senin buraya şey etmiyor için.
Niye kuzuna bir şey olmaz. Yonca
Kaç oradan
Gezsin diye.
dokunmasın da yazık olsun.
yanını bir alın dur. Kaç kaç kaç.
Ana bir ağaç.
Yanını bir alın.
Tamam dayı.
Oraya su atacağım o yanına kaç. Ayağın altına su atacağım.
Ya küçük motor deyip geçmeyeceğim bak.
Bunlar yanmış ki. Yanan yerler kaç.
Ben de sulayası tam buradan gördüm. Oldum tepesinde giderdim oraya.
Yoncayı ekmeden önce yerini var ya kaçma. Yerini silindir gibi.
Dayı buradan doğal gaz geçti, tamam mı? Biz burayı nele çektik burayı? Yakup kaç kere sürdü burayı?
Tamam,
Yapamadık yani.
ne geçerse geçsin de.
10 tane kamyon çiğnedi burayı.
Şimdi ben var ya.
Burayı biz
Ne geçerse geçsin bir tane silindir gibi de yerini yoncanı düzecek.
Tabii.
Niye dersen var ya, su belirli bir seviyede gidecek. Bir yerde çıkmaz, bir yerde su ilker. O yüzden var ya, yap, canım yap.
Yani.
büyük yağmurlamaları koyacağım.
Ya bu yağmur
3 tane yağmurlama koyacaksın hani.
3 tane.
ya ya.
3 yağmurlama buna yeter de artar bile. Ben diyorum bir ahır yaparız, inek alırız. Bir tane daha gidiyor.
Ya ya. Ya
İnekle dayımın besili dok salmışsın hayvanlar. Hiç baksa yonca bile bakmıyorlar.
yok ya.
Hiç umurlarında değil.
Ya bir kere işte hepsi yedi hayvan var dayısının. İki tanesini salıyorum dışarı.
Evet.
Ötekiler damda açık beside. Buzağı, dana. Bunlara süt için yani. Bize yetiyor. Fazla, ha, evet, fazla bir şeyimiz yok dayısın.
Bunların sütünü sağıyorsun değil mi?
İnek yetiyor zaten bir eve.
Yetiyor.
Şu ağzını biraz şuraya atalım da uyağı yesin.
Yani bu ineğin soyu yine lafı oraya götürmeyelim işte. 93'ün 93'ten dayı.
Anam öyle dedim.
Evet.
En az 20 seneden fazla olmuştu diyorsun. Anam dedi ki hani o
Kaç oldu?
20'den fazla oldu. Değil mi?
değil mi dayı?
90, 94, 95 civarlarındayız.
Sen diyor.
Sen aç. Hesabını yapsana.
Ya 2020.
O zaman aldığımda benim onu 4000 lira, 4000 lira. Şey, bir TL var ya şu bugün parası.
Biz de sadece 1 milyon 200 aldık. 1 milyon 200.
Ya evet, evet, evet.
1 milyon 200.
Ta o 95'teki ineğin soyu siyah hoştaydı, etli siyah hoştayı.
Kaça gelmiş oluyor bak Recep. Biz 12 tane kuzu sattık o ineği alırken.
Ya, ya, ama inek ineğiydi yani.
12 milyara gelmiş bak bak bak.
Ya kızım ya. Ya.
Yine aynı bugün de 12 milyar.
Fatih.
Öyle bir inek almaya kalksan.
Birer milyardan 12 kuzu 12 milyar.
Şimdi var ya. Bunu ısırganların içine mi attıydı Fatih?
Tabii.
<laughs>
Ben onu salarken köyün ıslahı vardı, bağ ısladığımız.
Evet, evet.
Oraya düştü de köylülere çağırdık, öyle çıkarttıydık.
Her bir şeyin bir şey var.
Çok sevinmiyor o.
Her dönemde.
Bak hayvanları da koku da sevinmiyor öyle.
Bak şimdi var ya sevmiyorlar.
Tabii.
Her şey öyle ya.
Şuya az.
Buradan kalan boru şimdi buradan ne güzel attıydı bizi koyar.
Yo yo. Şuya az atalım da şu çukura geliyor.
Bak şey dedim sana attı ya bak. Bak bak buraya bitti. Oraya da var ya nereden geldi biliyor musun Fatih?
Baş aşağı geleceğiz dayı.
Ha sen şunu var ya bak. Bura bitti. Oraya indi aşağıya.
Tamam.
Hortumu tekrar şuradan düşeceğiz. Bak şuradan. Şu kenarı çaldıralım şu kenarı. Yine yeter buna bugün.
Tamam dayı.
Ben sen bana telefonu ver, ben seni çekeyim.
Yeter inşallah.
Ben şunu. Şuradan burayı söküyoruz. Fatih çekime başladın mı sen bu?
Başla dayı.
Ha, kırmızı oldu. Bak Tyson şu kaşın dibini al. Bak ha, tamam. Aldım mı? Tamam. Biraz daha kaşın dibini suladıktan sonra var ya. Tamam.
O yandan yukarıdan.
Heh, tamam. Tamam aksın dayısın aksın. Şimdi Fatih bir geriden alacağım boruyu Tyson şimdi var ya.
Ha dayı.
Bir geriden alıp ne yapacağım biliyor musun?
Şuraya gelme.
Şuraya atalım.
Tamam.
Şuraya gelme.
Ondan sonra domatesler erişmiyor ki bilmiyorum da.
Fatih dur çıkama dur dur. Şurada bir yer var hiç gelme.
Dur bir dakika aksın.
Dur.
Nereye oraya?
Şurasına.
Oraya tut oraya.
Hiç gelme.
Suya girmeyeydin ya sen ya.
Şurası.
Suya girmeyeydin.
Böyle ıslayıversen yoncaya nem olsa yine yetiyor.
Hadi. Hadi. Ova yerinde fazla yoncayı suladığın zaman bile iyi olmuyormuş yani.
Çalışıyor mu?
Ha tamam, çek çek çek.
Şuraya doğru al gitsin.
Ana sen hortumu alıyor mu oradan?
Tamam tamam.
Bir geriden al, iki mi aldın geri Fatih? İki mi aldın?
Alıyorum dayı.
Evet. Tam şu kaşın dibine aldıracağız. Bir de öbür tarafa çevirivereceğiz yani.
Baksana Fatih.
Çık suyun içinden, çık çık.
Şu az bir şey domatesleri.
Domatesi tamam bu ya alırız boruları bu ya. Bitsin bu ya. Çevireceğiz sonra. Fatih geriden geriden kıvır kıvır kıvır. Kaşın dibine.
Biraz daha mı geriden?
Biraz daha kaşın dibine gel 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 gel. Asıl bu ya, asıl asıl. Asıl asıl. Buradan domatesleri çevireceğiz. Hortumları bu ya götürebiliyor musun?
Hortumlar mı?
Aksın sen oradan.
Tamam.
Hah. Çıkan hortumlar domatesi bu ya çeviriyorum, al gel. Anam suya girdim. Suya girdim ben de. Kaçın kızım. Anam. Kaçın ben şuraya gidin hadi. Gel. Gel. Arkadaşlar bugün işte Fatih hem yardımcı olalım dedik. Hem ineklerimize gidelim dedik. Gel. Gel. Kaç hadi. Hadi yok, yonca yok var bir şey olmaz. Yayla olsun bir şey olmaz. Yemeyelim zaten. Karınları tok. Heh, iyi çormaya dayısını. Bittiyse. Domatese erişiyor mu hortumla? Domatese erişiyor mu hortumla domatese?
Şuralara hiç gelmemiş ha Fatih.
Gel yana.
Ayağımın altlarında.
Tamam şimdi geliyor. Geliyor.
Ya kaç hortum var orada? Fatih orada kaç hortum var?
15 hortum neye götürdüm gele?
Tamam al gel. Fatih.
Hadi.
Şey dersin, domatesi doğru diz şöyle. Diz diz bu yana doğru. Yüzünü.
Dur dayı şey edelim de. Onları santrevicin anne sularız. Neydi onun adı?
Yok.
Şuralarda kuru yer kalmasın.
Orada kuru yer kalmadı. Hortumu yeni değiştireceğiz. Şura bitsin de bak. Şura. Şuraya çevireceksin. Al gel hortumları belki. <clears throat>
Ahmet benzin altındakine bir yanan yerler.
Ha ha. Gelsin o ya doğru ama.
Veya su atıyor ya. Veya su atıyor basa.
Maşallah.
Helal maşallah. Evet.
Yeter ki daha
Biraz acelemiz, benzinimiz bugün yeterli yetmez diye acele diyoruz. O yüzden evet.
Ha işte.
Şu hortuma diz şuraya doğru bak. Diz diz bakıverin hemen.
Bakabilir miyim?
Sen bunu tutamazsın.
Dayı bu şimdi var ya. 2 günde parlar bu yonca.
Evet evet.
Yanan yerlere gezdiriyoruz. İyi de.
Oraya koyma. Ortada hortumu. İleri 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 ileri.
Fatih şu bitsin de bak bak. Dersin. Domates bitsin ondan sonra neye kadar sularsan sula yoncayı hadi.
Ha gezdirelim içini.
Sen şimdi buraya. Hortum tak taka taka gel kafaya kafaya geçivereceksin.
Fatih.
Tamam.
Durduruyorum.
Şuradan birkaç şey çıkardırız bir yer.
Arkadaşlar buraya da çeri domates ekmiş anam.
Ucunu şöyle çıkarıyorum sana.
Şuraya doğru biraz gitsin de.
Baksana. Komple domates dayı.
Evet bu domates güzel oldu.
Toplayacağım ben bunu da. Patates domates, soğan, domates. Mis gibi kokuyor bak.
Koktu canım. Yandılar burada ya. Gelemedik. Yandılar.
Domates suladığın zaman var ya şey olur, sulu taze şey olur.
Ha.
Sulan olur yani. Sulanmadığı zaman var ya acı olur.
Hı hı.
Sulandığı zaman lezzetli olur.
Baksana.
Bu ufak kahvaltı domatesi.
Topluyorum anne.
Kırdaki hani çeri var diye geçen sene.
Evet. Burada çok olduydu ya.
Onda.
Kahvaltı domatesi bak. Bak bak.
Ha bu ya.
Anne. Soğan domates mi topladın?
Yerlerde dolu.
Ya yerlerde kalanlar.
Ha, oradan da indi mi yetmişti. Hı.
Arkadaşlar olan işlerimizi yapmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Fatih bu yetmez mi ya?
Vallahi dayı sen ne dersin? O ben yeter dersin.
Şu az bir şey daha iniversin. Şuranın domatesi daha güzel.
Ne yani?
Yok buradan mı?
Evet. Bir de yağmur yağar yeter buna. Dolu hani geçen sene kırdan az mı topladıydı Fatih?
Yeter canım.
Onun tohumu.
Tabii.
Onun tohumlarından. Yani. Buzdolabına poşet poşet koydum da. Kışın hani melemin ettik ya öyle küçük domatesleri.
Evet. Hay maşallah. Görüyor musun bizim küçük motoru? Tam kaç metre yere attı.
Salih'in ilk okula gittiği zaman aldım ben bu motoru. Taşköprü'de şey vardı hani özel eğitim.
Yani. Salih'in ilk okula yazıldığı zaman değil mi anne?
Sulanmayan kaldı, kalmadı sulanmayan.
Kalmadı kalmadı.
Kalmadı dayı, kalmadı.
Satan. Şu yanan yere atalım yanan.
Tamam çekelim dayı öbür taraftan. Yanan yerleri sulayalım. Domateslerin işte tamam arkadaşlar.
Tamam. Şu da tutalım.
Valla pamuk gibi oldular.
Güneş yakıyor.
Yakıyor, kavuruyor ya.
Hani dalda kuruyan bir kuru yaprak. Ya. Ne edelim?
Onu diyorum işte, hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Bir şekilde hayata devam edeceğiz.
Yani.
Sonumuz kara toprak. Hepimizin ayrı ayrı bölümleri var. Bize de böyle ölüm nasip etsin. Etmiş Allah'ım, ne diyeyim. Kurban olduğum yazımızı böyle yazmış. Şu otla dökülünce çok oluyor bir daha tarlada.
Evet.
Aynen. Ben her gün mezarlığa gidiyorum da görüyorum. 2 metre yer var. Başka bir şey yok. Şu elinden ne verirsen o yanında, başka yok.
Öyle ana. Yok.
Paran, hiçbir şeyin.
Anamın da fazla canı sıkılsın.
Ben elimle ne verirsem o benim yanımda. Ben de onun arkasından bu elimle ne verebilirsem canım sağ kaldığı sürece o. Hiç çuvalla paran olmuş, evin olmuş. Her şey duruyor baksanıza. Var mı bu dünyadan alıp da götüren? Yok.
Yok.
Ona göre ayakta duracağız. Ne edelim? Bunu diktik buraya. Mecbur toplayacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Gelemedik ne zaman?
Her şekilde beraberiz arkadaşlar.
Bir aydır gelemedik başına. Ya.
Dimdik ayaktayız Allah'ın izniyle. Rabbimin izniyle.
Tamam. Fatih.
Sonuna kadar da arkasındayız.
Şu suyu değiştirelim oğlum.
Dur dur, bir üstünden su geldim. Hayvan gidiyorum diye. Ayakkabılarla girme evine uğraşma bak. Bak yüzünü şuraya.
Hadi ben atayım.
Yüzünü şuraya.
Buralara su geldi arkadaşlar. İlkbaharda da çok yağmur yağdı aşırı. O zaman da yoncamız bitemedi. Bazı yerleri su birikti. Artık olana bereket diyeceğiz. Bu zaten bu sene atlattıktan sonra bir de gür bir şekilde biter. Üst tarafına dökeceğiz.
Bulamadım yok.
O zaman tamburuna biçip alıp gideriz.
Ben Nurten'e de sordum. O da Zehra dedi. Bizim dolu gibi ben şey yaptım.
Sizlere bu şekilde elimizden geldiği kadar videolar çekmeye çalışacağız.
Fazla da video çekerken annemi konuşturmayın. Birden tansiyonu düşüveriyor. Hepimizin öyle. Allah razı olsun. Bizi destekleyen herkesten, hepinizden arkadaşlar, mesajlarınızdan, telefonlarınızdan birçoğuna bakamıyorum çoğu zaman. Çok sağ olun. Cevap veremiyorum, yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi hayat bir şekilde devam ediyor. Ama tabii dik duracağız. Yolumuza devam edeceğiz.
Baş ya yakıyor.
Salih de köyde. Onu getirmedik.
Çizmesiz geldim bugün. Ayakkabılarına gene de yardımcı olmaya çalışıyor Fatih. Ne diyeyim?
Sağ ol dayım, sağ ol. Sağ ol dayım.
Hayvanları güdüyüm dedim de.
Hava yakıyor baksa.
Çok sıcak. İnekleri sen doyurmuşsun, masa yayılmadılar bile, gittiler.
Ya yine laftan doğru.
Yani onda köyden dok gelmiş.
Ondan sonra.
Biz de olduğu kadar şöyle çaldır verelim. Ne edelim? Havada inşallah yağacak.
Zaten hava raporunda da diye. Şiddetli yağış gelecek diye.
Hı. Çevireyim mi?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Dur.
Kendinize iyi bakın.
Bayağı atıyor yine de.
Bugünlük bizden bu kadar. Birazdan boruları toplarız. Ben de yardım edeyim.
Herkese selam olsun.
Hepinize selam olsun. Annemin, dayımın. Herkesin selamı var.
Ne diyelim?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bizi arayan soranlara selam olsun hepsine.
İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize selamlarımı sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah razı olsun hepsinden. Bizi arayıp soruyorlar. Acılarımızı paylaşıyorlar. Onlara bin kere Allah razı olsun.
Evet.
Biz de ayakta durmaya çalışacağız. Ne edelim? Ölüm herkese geliyor yani. Girmeyen ev olan mı? Ölüm girmeyen ev olmaz.
Mutlaka ki.
Herkese bu ölüm tadacak.
Mutlaka ki.
Bizim de kaderimiz böyleymiş.
Cenab-ı Allah'a isyan etmek yok.
Yapacak bir şey yok. Bir şekilde
Gelme.
Allah'tan gelen her şeye sabredeceğiz arkadaşlar.
yolumuza devam edeceğiz.
Ses küçük geliyor diyorlar Fatih.
Ney dayı?
Ses küçük geliyor diyorlar da bazı sevgi.
Bazen öyle oluyor dayı.
Evet, evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Düşe kalka geldik.
Ya bizim